Merhaba, ben Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Organik Tarım İşletmeciliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Önümüzdeki yıl tercihlerin maratonumuz başlayacak. Size biraz bölümümüzden bahsetmek istiyorum. Bölümümüz gerek ziraat gerek işletme, her iki sınıfın da bir birleşimi gibi düşünebilirsiniz. Ekimden başlayıp hasata kadar bütün her şeyi, pazara ürünü sunana kadar her şeyi bir arada görebileceğimiz bir bölüm. Şu an ben burada Adıyaman'da merkeze bağlı büyük bir bayide organik tarım uzmanı olarak çalışmaktayım. Hani okul bitmeden iş olanağımız da bulunmakta. Sizi kendinizi geliştirdiğiniz sürece piyasada var olan çoğu mühendise taç çıkartacağınızdan adınız gibi emin olabilirsiniz. Okulumuzda gerek teknik, gerek konu bütünlüğü olaraktan her türlü bilgilerin var olduğu, okulun kendi arazisinin bulunduğu, okulda uygulamaların yapıldığı mükemmel bir okulumuz var. Sizleri bu yıl tercih maratonunda sizleri biz aramızda görmek isteriz.
Herkese merhabalar. Ben Kadirli Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Organik Tarım İşletmeciliği 4. sınıf öğrencilerinden Merve Bulanıklı. Size bölümümüz hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Öncelikle bölümümüzün amacı organik tarım işletmeciliği alanında oldukça bilgi ve beceriye sahip, alanında deneyimli ve uzman kişiler yetiştirmektedir. İsminden de anlaşıldığı üzere bölümümüz %50 işletmecilik, %50 tarım dersleri içermektedir. Tarım dersleri genellikle okulumuzun uygulama arazisinde ve tarım laboratuvarımızda yapılmaktadır. İşletmecilik dersleri ise sınıflarımızda teorik olarak uzman hocalarımız tarafından anlatılmaktadır.
4. sınıf öğrencileri, 3. sınıf öğrencileri ile birlikte mantar yetiştirebilmektedir. Aynı zamanda arazimizde çilek yetiştiriciliği yapılmaktadır. Elma ve zeytin yetiştiriciliğimiz de mevcuttur. İşletmecilik derslerimizde ise daha çok bir işletmenin kurulum aşamasının planlanmasından başlayıp kurulum sonrasında tüketicilerin tutum ve davranışlarına kadar her türlü aşamayı detaylı bir şekilde inceleyen bir alandır. İşletmecilik derslerimiz uygulamalı olarak yapılmamaktadır, teorik olarak yapılmaktadır. Bunun yanı sıra teorik derslerimiz ise uzman hocalarımız tarafından özverili şekilde anlatılmaktadır. Organik tarımda hayvancılık dersimiz mevcut. Organik tarımda hayvancılık dersimizde ise arıcılık ve zootekni olarak genellikle dersler görmekteyiz. İleride bu bölümden mezun olduktan sonra arıcılık yapmak isterseniz ya da işletmecilik yapmak isterseniz eğer işletmenin kurulum öncesinden başlayıp kurulum sonrası da dahil olmak üzere tüketicilerin tutum ve davranışlarını, ekonomik değerlemesini ve her türlü yurt içi ve yurt dışı ithalat ve ihracatınızı tek başınıza yapabileceğiniz bir bölüm öneriyorum. Eğer siz de ben doğayı seviyorum, ben doğa aşığıyım, ben içeride değil dışarıda açık havada ders yapmak istiyorum diyorsanız Kadirli Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Organik Tarım İşletmeciliği Bölümü sizleri bekliyor.